Olmazsa burada dükkanlara bir soracağım kalıcı bir iş için. Konuşacağım yani.
Ne zaman belli olacak? Ne zamandır konuşuyoruz baba. Sen niye böyle ağırdan alıyorsun ki? Ben yarın bir yer bulup giderim, tamam?
Saçmalama be, nereye gideceğim? Sanki gidecek yerim var.
Ne konuşacaksın burada söyle.
Ya böyle ayakta olmaz. Gel ben bırakırım seni.
Sen beni tanımadın değil mi?
Tutuyor muyuz?
Ya Serap, sen insanı çok sıkıştırıyorsun ya. Habire hesap soruyorsun.
Sen de çok yalan konuşuyorsun. İkide bir ikide bir aynı şeyi söylüyorsun. Serap dur bekle biraz. Serap acele etme.
Sus konuş, kırarım kafanı ha.
Şimdi mi aklına geldi nerede kaldım? Şimdi mi merak ettin? Dışarıda kaldım, sokakta kaldım.